Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. Bugün dört Ağustos Perşembe günü bültenini değerlendireceğiz. Ağırlıklı olarak konferans ligi mücadeleleri var. Burada bazı mücadelelere yer vereceğim. Ve arkadaşlar lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Gerçekten bunlar bizim için çok çok önemli şeyler. Bunun dışında arkadaşlar bizi Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz ki videonun açıklama bölümünde linkini bulabilirsiniz. Ve bir de ücretsiz Telegram grubumuz var arkadaşlar. Ücretsiz Telegram grubumuzda da Telegram ailemize ara ara paylaştığımız kombinlerle de destek oluyoruz. Ve son olarak da katıldan bahsedeyim. Biraz maçlarımıza geçelim. Biliyorsunuz artık ligler başlıyor arkadaşlar. Ee, geçen sezon yaptıklarımız ortada. Geçen sezon katıl gruplarımızda gerçekten muhteşem bir performans sergiledik. Ee, özellikle günün kale ve günün misli kuponlarında gerçekten yüzde seksene varır bir başarımız vardı. Bu sezonda yine aynı şeyleri inşallah tekrarlayacağımızı düşünüyorum. Tabii kimseye umut da satmak istemiyoruz. Yani gelin kazandırıyoruz yüzde yüz falan, kesinlikle böyle bir şey yok. Ben de tahminci kardeşlerimizin orada e, özel çalışmalarını kombinler halinde görebiliyorsunuz e, katıl gruplarımızda. Ve günün gol listelerini paylaşıyoruz arkadaşlar. Bunda da e, yaklaşık başlayalımız bir hafta olmadı. yüzde doksana yakın bir başarı sağladık e, gol listelerinde. E, dileyenler kombinlerden faydalanıyor. Dileyenler gol listelerinden maçlar cımbızlayıp alıyor. E, yani gruplara gelip e, bir nevi de e, bizim hem şansımıza ortak olmuş oluyorsunuz, hem de e, gruplarda e, bir nebze e, bir destek almış oluyorsunuz diyerek hemen maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Ve bir de skor sorum olacak. Skor sorusunu da yine doğru tahmin eden iki kardeşimizi on beş gün boyunca e, Telegram V I P grubumuzda misafir edeceğiz. Dilerseniz skor sorumla başlayalım arkadaşlar. Skor sorum temsilcimizin Fenerbahçe'nin mücadelesi. E, Fenerbahçe Slovácko mücadelesi. E, Fenerbahçe gerçekten iyi hücum oyuncularına sahip. Ha bunu Dinamo Kiev çok iyi bir e, defans yapan ekipti. Buna rağmen e, birçok e, pozisyon buldu Fenerbahçe. Bu defa karşılarında bir Dinamo Kiev yok. Slovácko genelde pozitif oynayan bir takım. E, aslında çok da defans olayını becerebildiklerini söyleyemeyeceğim e, bazı maçlarına baktığımızda. E, ya burada ne alabiliriz arkadaşlar? Bu maçın kesinlikle favorisi Fenerbahçe. Burada Fenerbahçe'nin atacağı gollere gidebiliriz. Mesela idealden ev bir buçuk gol üstü alınır. E, hatta ideal kuponlara da girer arkadaşlar. Evin atacağı gol de kesinlikle ideal kuponlara girer. bir otuz yedi gibi bir oran açılmış. Ha biraz oran yükseltelim dersek de evin atacağı üç gole gidebiliriz. Ev iki buçuk gol üstü Veya gollü bir Fenerbahçe galibiyeti deneyebiliriz. Burada Fenerbahçe'nin evinde en az iki gol bulup hatta maçı da kazanacağını düşünüyorum. Dilerseniz diğer maçımıza geçelim. Malmö Dudelange mücadelesi. <clears throat> Lüksemburg takımı Dudelange'a ben bu mücadelede açıkçası çok da bir şans tanımıyorum. Malmö'yü hem ligden de takip ediyoruz. Hepimizin tanıdığı, bildiği bir takım. Ha burada aslında çok da uzatmayacağım. Burada Malmö'nün atacağı gollere gitmek bence en mantıklı ve makul olacaktır. Tıpkı Fenerbahçe maçı gibi burada ev bir buçuk gol üstü en ideal kupona girer arkadaşlar. En ideal kupona burada evin atacağı iki golü alabiliriz. Ev bir buçuk gol üstü olarak değerlendirebiliriz. Hayır biraz oranı yükseltelim dersek ev iki buçuk gol üstüne gidebiliriz veya e, gollü bir ev sahibi galibiyetini değerlendirebiliriz. Ben burada en ideal haliyle ev bir buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. Ha risk alayım, oran yükselteyim diyenler varsa ilk yarı bir handikaplı bir seçeneklerine de ben burada e, açıkçası güveniyorum. Yani Dudelange'dan bir sürpriz açıkçası beklemiyorum. Malmö evinde rahat kazanır. Geçelim hemen diğer maçımıza. Sepsi Djurgården mücadelesi. E, Roman takımları genelde e, iç saha performansı iyi takımlardır. E, burada e, Djurgården'i ağırlayacaklar ki Djurgården'in avantajı şu: e, İsveç ligleri halihazırda oynanıyor. Hatta neredeyse ligi yarıladılar. on altıncı on yedinci haftalar oynanıyor yanılmıyorsam İsveç liginde. E, Form ve kondisyon bakımından hazır bir e, Djurgården var. E, burada ben Djurgården'in bu deplasmanda gol bulabileceğini düşünüyorum ki Sepsi'den evinde gol beklemek de bence e, en ideali. E, bu mücadelede iki takımın da atacağı gole gittim arkadaşlar. İki takımın da en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Karşılıklı gollara da burada bir altmış sekiz gibi güzel de bir oran açılmış. E, yine e, dileyenler de aynı fikirde olanlar değerlendirebilirler. Geçelim diğer maçımıza. Arkadaşlar burada videoyu durdurup lütfen e, beğeni atarsanız sevinirim. E, ara ara söylüyorum. Unutanlarımız oluyor. E, bizlere bu şekilde destek olabilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza arkadaşlar. Vikingur Lech Poznan mücadelesi. E, Vikingur e, şöyle anlatayım. Kuzey'in iyi takımlar arkadaşlar. Hatta bir önceki maçta e, Malmö'ye ecel terleri döktürdüler. üç üç ve üç iki bitti maç. Yani e, Malmö'ye karşı e, yani beş gol bulma başarısı gösterdiler. E, şimdi Lech Poznan'la oynayacaklar ki Lech Poznan'ı e, Karabağ mücadelesinden e, de hatırlıyoruz. E, elenmişlerdi <clears throat> Şampiyonlar Ligi'nden ve hemen e, akabinde Konferans Ligi'nde Dinamo Bükreş'le oynadılar. Dinamo Bükreş'i elediler. E, burada Ne alabiliriz? Mesela ne alabiliriz arkadaşlar? Burada tabii maçın favorisi Lech Poznan olarak gösterilmiş. Ben Kuzey ekibinin de kesinlikle gol bulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten özellikle de Malmö maçında gördük. Evinde gol bulabileceklerdir diyorum. Güzel de bir oran açılmış. bir kırk gibi ideal bir oran var. Burada evin atacağı gole gittim. Ev sıfır buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. Dediğim gibi oran bir kırk. Geçelim diğer maçımıza arkadaşlar. Flora Paide Anderlecht mücadelesi. Estonya temsilcisiyle yani Anderlecht'i burada aynı kefeye koymamız kesinlikle mümkün değil. Ya bu yüzden burada Anderlecht'in mesela atacağı gollere gidebiliriz veya gol bahsine gidebiliriz. Burada deplasman bir buçuk üstü, deplasman iki buçuk gol üstü, bunlar kesinlikle alınır. İdeal tercihlerdir. Hatta genel e, maç boyu iki buçuk gol üstü de bir elli beş gibi bir oran açılmış. Bu da değerlendirebilir. E, deplasman iki buçuk gol üstü bir seksen altı oran açılmış. Hani biraz oran yükselteyim diyenler bunu da değerlendirebilirler. Benim senin tercihin ne diye sorarsanız da ben ortaya iki buçuk gol üstü diyorum arkadaşlar. Bu mücadelede en az üç gol izleriz. Hatta bu golün büyük bir çoğunluğunu nerede, hatta üç sıfır, üç bir gibi aklımda bir skor var açıkçası. Anderlecht'ten beklediğim için hani iki buçuk gol üstü ortaya alınır. Hani ne olur ne olmaz, bir kaza maza gol ev sahibi de belki bulabilir. Belki iki birde de kalabilir. Burada idealden ortaya iki buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. Ha, oran yükseltmek isteyenler deplasman iki buçuk gol üstü olarak değerlendirebilirler. bir seksen altı gibi de bir oran açılmış. Ee, arkadaşlar hatta konferans liginde birçok mücadele var. Ee, bunun bir kısmında da katılda değerlendireceğiz ve hatta Norveç ligleri var. Ee, bunları da yine katıl gruplarımızda değerlendireceğiz. Evet arkadaşlar, dört Ağustos bülteniyle karşınızda olduk. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.